Biniş yaptım.
Tabii benim attığım kod Ama
Kemerini tak.
Tak.
Ben attım.
Okey, dördüz. At bölge.
Daha önce hiç hotdrop yaptın mı Brian?
Tamam, siz geçiş sağlayın, ardından yer ekibi olarak ben konumlandıracağım. Şöyle Yeşil binanın yanındaki binanın adı
Önünde bir tane kol var. Ya da ona gerek kalmayacak. Arkadius olumlu.
Olumlu.
Gökdelen Arkadius.
Arkadius'a konumlandıracağım asıl birimleri. Ben Riot'ta otoban tarafında kalacağım.
Üzerlerindeyiz.
iki, üç, dört, beş, altı.
Yanıma birini istiyorum. Kim gelecek? Fikret gelsin yanıma.
Bölgede altı termal var.
Ee, Şükrü.
Dinliyor.
Tıpkısının aynısı.
Olumlu. Eğer birebir aynısıysa e, araç kontrolü yapabilirim istiyorsanız.
Ee, büyük ihtimalle birebir çünkü pozisyonlarına kadar aynı. Bir araç bakmaya çalışıyorum delikte.
Şu arka tarafta
deliğe bakın. Ee, bir de
ee, arka tarafta bir tane rampa var ya. E, otopark girişi gibi highway tarafında.
Evet.
Rampada bir araçları var.
Yol kenarındaki bekleyen de onların olabilir. İki tane de orada yol kenarında bekleyen araç.
Gel, gel, geldi mi?
Bir tane de onun altında var. Ee, üç, dört, beş araba görüyorum burada totalde. Hepsi e, şey tarafında, Arkadius tarafında.
Anlaşıldı. Otoban tarafında değiller yani.
Ee, evet, Arkadius tarafı highway'in altını kontrol etmeye alçalıyorum şu an.
Tamam, o bir tane çalı var. Çalının içerisine saklamışlardı.
Hı hı, olumlu. Orayı Orayı kontrol, kontrol ediyoruz.
Yok gibi.
Burada yok. Diğer tarafında olabilir buranın. Veya köprünün arka ucundaki. Bize göre arka tarafımızda kalan uçta saklanmış olabilir.
Ha, şu diğer aralığı ama.
Hı.
Fikret hızlı bir şekilde kamuya gel. Riot'u alacağım seni.
Bize mi sıkmayın deniyor bunlar?
Evet.
Hı hı.
Onun haricinde Fikret haricinde
Kör açıdayım, sabaha kadar sıkabilir.
Ee, ben varım.
Umut hızlı. Şıp şıp hadi.
Anlaşıldı ama kamu üstüne yazıp gel.
Burada yok.
Çaylakları arabana bırak.
Diğer tarafta da yok sanırım.
Diğer arkamdaki taarruza geç. Fikret aracını çek.
Ee, ön taraftaki çalıyı diyorsun değil mi? Otoyol altı.
Yani tam karşımızdaki aynen.
Ben görmüyorum.
İki şeyin birleşimi. Aynen, orada yok, altımızda da yok zaten.
Aracını çek.
Aynen.
Çalının oralarda vesaire araç yok başkomiserim.
Hotdrop şu en üstte yapılırsa değil mi? Oraya çıkış yok bildiğim kadarıyla aynen.
Antene yapılır.
Aynen. Tam oraya.
Hadi Umut, seni bekliyoruz.
Elimden geldiğince en hızlı şekilde yapacağım.
Ya Umut.
Kamyon kırmızı otopark tarafında, arkasında bir kişi var. Ee, kamyonun orada da bir araç var yine.
Kamyonun koridoru ağzına yaslamışlar.
Hı hı. Onun orada da bekleyen bir araç var. Alt tarafında da araç varsa onu görmüyoruz.
Buraya insek alttan bir üste çıkabilir miyiz?
Alttan bir üste. Yok.
Yok.
Hayır ya, buradan buraya. Buranın altından üstüne.
Bunun altından üstüne çıkarız büyük ihtimalle.
Çıkamayız. Hı hı, çıkamayız.
Tamam, oraya çaylaklara bırak.
Dene bakayım Hüsnü, seni alabilecek miyim?
Çaylaklar işlemlerini yapsın.
Ben bir deneyeyim.
Olmadı alta iner alırım ben seni.
Ya arkamdaki taarruza arabaları da falan da bıraksınlar.
Dene bakalım.
Çıkamayız sonra.
Ya.
Yanlarında zaten polis memuru var.
Çıkılmıyor mu?
Takip et beni.
Ha, çıktı.
Çıkılıyor.
Nereden çıktı lan peki?
Tamam, inin.
Taarruz nereye gidiyorsun?
Bir basamak var orada.
Ha, tamam.
O basamağı kullanmak
Çıkılıyor değil mi?
Başkomiserim Umut kıyafetini değişip geliyoruz hemen.
Tamam, iki sizsiniz, iki bizim dört.
Bir tek tek deneyelim, öğrenelim.
Dört de aslında var.
Yok, şu basamak var ya amirim, tam köşeden.
Tamam.
Aynen.
Şimdi sizin konumlanacağınız yeri söylüyorum.
Sen buradan nasıl çıktın oğlum?
Ee, Umut.
Ya buradan böyle.
Çıkılıyor çıkılıyor amirim. Dinlemedeyim.
Ha.
Ben çıkamadım vallahi.
Fikret birazdan şey yapacak, size kod atacak. Konumlanacağınız yer tam olarak burası olacak, tamam mı?
Köşeden amirim, köşeden.
on sıfır dört.
Ha, çıkılıyormuş aynen. Mermimiz gider mi oraya?
Deniyorum.
Fikret'in konumu
Gidiyor.
on iki geliyor, bizimki gidiyordur herhalde.
sizin konumunuz olacak, tamam mı Umut?
Gidiyor gidiyor.
on sıfır dört.
Buradan merdivenlerden çıkıyorsunuz Arkadius binasına. Ee, yanından e, yeşil binaya ateş ediyorsunuz, tamam mı?
Olumsuz, bizimki gitmiyor. Sol tarafa gitmiyor en azından.
Olumlu.
Evet gidiyor, cover aldılar.
Cover aldılar.
Ee, Riot otobana geçiyor bu arada, bilginiz olsun.
Tamam. Evet, mermimiz gidiyormuş.
Drone'la kontrol edeceğim, gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor.
Binaya ulaşmıyor bu arada. Ama çatıya vurduğunu görebiliyorum ama çatının arka tarafına gitmiyor, öne gidiyor.
Ön taraftaki havalandırmanın oraya yetişiyor mermi.
Arka tarafa da yetişiyor. Arka taraftaki küçük böyle ince uzun dikdörtgen prizma bina var ya, ona gitmiyor.
Olumlu.
Başkomiserim konum aldık biz.
Tamam.
Çatıda şu an iki kişiye görüşümüz var.
Tamam, görüşünüz varsa ateş serbest.
Köşeden sağdan soldan gösterme, çatıdaki sana söylüyorum. Ee, bizim olduğumuz yere doğru gel ki açık vermek zorunda kalsınlar. Oradan durursan bizi göstermeden ses sıkabiliyor.
Ee, Fikret bin. Bekle, ben sana bindireceğim. Seni bindireceğim. Geç arabanın arkasına. Geç arabanın arkasına bin.
Bu en uca gitmiyor.
Şükrü bir şey söyleyeceğim.
Otoban tarafını tutmak imkansız.
Otoban tarafına geri çıkıyorsun değil mi?
Ee, Riot'umuz tutuyor.
Aynen. Tamir et onu da.
Olumlu. Riot tutuyor.
Tamam tamir, tamir uzaklaştır, tamir et onu.
Tutuyor bayağı kötü. Uzaklaşmaya çalışıyorum. Hepsi bir anda bize döndü. Riot tüttü.
Bu hotdrop yaparız dediğimiz çatıya bayağı vurabiliyoruz bu arada. Bayağı rahat vurabiliyoruz.
Tamam, biz Riot'u geri çektik.
Tamam. Bu alttaki nereden atıyor buraya?
E, Zafer amirim, bizim konumlanmamızı istediğiniz bir yer var mı Riot'la? Yani Riot o kadar güvenmeyelim ama yani.
Vallahi aslında otoyol ama arabaya alıyorlar dedin.
Olumlu tüttük yani. Zar zor çıktık.
Yani şöyle hotdrop atabiliriz buraya. Ama hotdrop atacağımız yerde şu an bir kişi var. O yüzden o engel oluyor atmamıza. Yoksa bizim hot drop'a buradan inmemiz beş saniye.
E, bizim sizi destekleme imkanımız olmayacak ama maalesef. Öyle bir çatıydı çünkü orası.
E tabi tabi. Aslında olacak. E, otoyoldan bizi destekleyebileceksiniz. Highway'den.
Görüş alamaz. Oradan görüş alamazlar amirim.
Ben bu e, bir konum alacağım.
Uy.
Bakayım ne olacak.
Ben kör oldum galiba. Nereden vuruyor? Nereden yedim deminkini?
Ben konum yaratmaya çalışıyorum.
Dene.
Riot için.
Ben nereden yiyorum? Adamı görmüyorum ben. Ben görmediğim bir yerden mermi yiyorum ama asla nereden olduğunu anlayamadım.
Amirim aynı şekilde ben de az önce mermi yedim.
Bayağı görmüyorum ama adamı yani.
Olumlu, benim de görüşümde değildi.
Amirim çatılarda onların bize görüşü oluyor ama fakat on, biz onları görmüyoruz. Onları.
Ne?
Evet, çatıdan onların bize görüşü oluyor ama bizim onlara görüşümüz olmuyor.
Oğlum benimle bak, telsizden iletişim kurarken açık anlaşılır yani söylediğin şeyi hiçbirimiz anlamayız. Net konuş.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Söyle, açık net bir şekilde söyle, anlamadım.
Biz onları göremiyoruz ama onlar bizi görüyor diyor.
Evet, aynen.
Şu an küçük çatıya geçiyorlar.
Lan öyle bir şey nasıl olabilir?
Yok, geçmediler, geri
Yok geçmediler, geri döndüler.
Amirim açıdan dolayı açıları var.
Üç kişi otoban tarafındaki büyük havalandırma antenin yerinin arkasında, bir kişi öndeki havalandırmanın arkasında, bir kişi bize göre soldaki çatıda, biri de arabaların orada. Soldaki çatıda şimdi oradan indi. Ortadaki küçük küçük çatıya yöneldiler. Muhtemelen highway'e basacaklar. Yani oraya yoğunluk verecekler.
Olumlu bize gelecekler.
Kaçarsınız ama. Değil mi?
Şu an görüyorum.
Ee, şey yapabilir. Atladı, Bir kişi, çimleri atladılar.
Atladı.
Atlıyorlar.
Bize geliyorlar. Ee, otobana geliyorlar.
Hepsi atladı, hepsi atladı.
Tamam, Hudson'a geçiyoruz.
Umut, e, Hızlı bir şekilde şey yapmanız lazım.
Buradan girdiler muhtemelen. Arkalarından giriş yapabiliriz.
Metrodan girdiler mi sence Şükrü?
Drone havada bakıyorum.
yüzde doksan dokuz girmişlerdir. Çünkü direkt metroya koştuklarını gördüm.
Evet evet. Yok çünkü etrafta kimse.
Termal bekliyorum.
Hudson'ı indirip çekelim mi?
Ben geldim.
Oğlum şu an altısı da metroda.
Geliyor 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 geliyor. Buradalar, metrodalar, metrodalar, metrodalar. Tamam, iniyoruz. Metroya basacağız.
Tamam. Riot'u coverladım.
Metronun arka tarafı camdan güzel
çıkıyorlar. yani çok gösteriyorlar şu an.
Oo, ne biçim sıkıyor orospulara bak.
Ee, hep beraber çıkamaz mıyız?
Hep beraber Çıktılar.
e, çıktı bunlar dışarı.
Çıktılar.
Gösterme Riot'u. Otoparka giriyorlar.
Çatısını alırsak çıkartmayız.
Yok, dördüz. Şu yandaki binayı alırım, vururum da. Şeyi öğrenmek lazım. Ne yapmak istiyorum?
ee, Otopark görüyorum.
Evet evet, otoparka girdiler. Termal sayar mısın Saldıray?
Bek gel. Termal, termal gelmedi, bekliyorum.
Umut, daha deminki o metro kısmı var ya, oraya tut. Oradan koşmasınlar üstümüze.
on sıfır.
Devam ediyorlar, koşmaya devam ediyorlar. Kırmızıya devam ediyorlar.
Kırmızıya mı koşuyorlar? Anlaşıldı.
Evet. Köprü altındalar.
Ee, amirim sizin inmeniz lazım. Yerde lazımsınız aslında.
İneceğiz de iner, inip yaya kalmak istemiyorum. Çok hareketliler. Kırmızının önündeler ee, şu an, kalabalık.
Tamam, geliyoruz.
Kırmızı. Kırmızı.
İkinizi ben alırım. İkinizi Umut alır aslında ama.
Ee, buraya aynı anda basmamız lazım. Ya hepimiz alta gideceğiz. Biz yukarıdan dört kişi burayı alamayız. Ama şu çatıya ineriz.
Kırmızı mı?
Kırmızı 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 kırmızı.
Kaçıncı katında var şu an?
Bilmiyorum, kırmızı.
Pardon, iki. Birdeler iki.
İndim, drone kaldırıyorum hemen.
Biz de vuralım. Düşmeyin. Kırmızının çatısına tamamen görüşümüz var şu an.
Tamam,
Merdivenden mi gelecekler ona göre?
Yukarıya doğru devam ediyorlar.
Tutalım.
Dörde devam
Merdiven mi? Merdiven mi?
Bakan merdiven.
Merdivene, merdivene sık.
Çıktılar. Çatıya çıktılar. Çatıdalar.
Kaç kişi görüyorsunuz saldırıya?
Dört.
Bana bir sayı vermem lazım.
Geri iniyorlar.
İniyorlar.
İndirdik aşağı.
Beşi merdivenden iniyor, bir tanesi rampadan iniyor.
Kuze- Kuzeyden iniyorlar. Kuzeyden iniyorlar.
Aynen aynen indirdik aşağı.
Umut geri çıkın.
on sıfır.
Şu an e, çatının bir altındalar.
Bir şey söyleyeceğim. Bunları hep beraber üstten alsak ne olur?
O çatı yeşili alırsak.
Ben girerim.
Abi çok yönlü, hani kaçarlarsa çok yönlü kaçış noktaları var.
Evet, o yüzden diyorum yani çatıyı alsak ama basabilirler mi bize? Basarlar.
Basarlar.
Şu an görmüyorum hiçbirini.
Görüş kaybetmeyin lütfen.
Drone'u kırmızının içine sok.
Görün, görüş kaybetmeyin, çok önemli görüş.
Basıyor, bize basıyor, kuzeye basıyor, kuzeye basıyor, kuzeye basıyor, kuzeye basıyor.
Tamam, yeşil tarafına mı?
İniyorlar aşağı.
Bin arabaya, bin arabana, bin arabana, kuzeye basıyor.
Olumlu, olumlu.
Ee, yeşilin çatısına inip onlara sıkabiliriz.
Altı
Go.
Geldi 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 geldi. İndiler.
Geldi.
Hüsnü drone şey, saldırı drone'u geri çek. Saldırı drone'u geri çek.
Çekiyorum.
Kaçın çocuklar, kaçın, vurulmayın.
Yani.
Kaç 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 direkt vurulma. Saldırı drone'u geri getir.
Bölgeden ayrıldık.
Herkes sağlam mı?
Ben de ayrıldım. Ee, yeşile gitmiyorlar. Riot'um bozuldu.
Ee, Riot'um bozuldu.
Başkomiserim sizi almaya geliyoruz biz.
Hayır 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 gelme, ben kaçtım. Gelme.
Tamam. Ee, bilgi, yer yön bilgisi verin çok seri.
Ee, güneye doğru koşuyorlar.
Ee,
Nereye?
En son. Güneye doğru koşuyorlardı en son.
Güneye doğru geliyorlar. Kırmızının yanındaki küçük binanın aralarındalar.
Aradalar, arada. Kırmızıdan atlanlar rampanın oradalar amirim. Rampanın alt tarafı.
Atlama rampasının oraya doğru, o yolda.
Solumuz. Olumlu.
Gördünüz aşağısı.
Görüşümüz var. Aralarda takılıyorlar bize göstermemek için.
Bu bankanın bankanın içerisindeler. Bir bilmem ne bankası var burada.
Olumlu görüşümüz
Evet evet, büyük gökdelenin diyorsun değil mi?
Benim konumum çok iyi. Ee, gelmeniz lazım buraya. Çok güzel konuma geçtim.
Yola çıkmak üzereler.
Koşturuyorlar şu an sağda solda, görüyorum.
Amirim o aradaki şeyin çatısına insek.
Amirim benim olduğum yere inerseniz buradan yok ederim.
Ee, çok sıkıştırmaz mıyız ya?
Şaka yapmıyorum.
Ne yaparsak Şükrü?
O,
Benim olduğum yere gelirseniz yok ederiz.
Nerede senin
Bir, bir kolu atsana bana. Tamam. Ee, burada ne yapalım?
Sağımızda.
Ee, buraya ben destek istiyorum. Silah desteği.
Şu an tependeyiz. Anında inebiliriz oradan.
Ee, ben
Tamam, buraya gelip koşuyorlar. Yani en son.
Farklı yöne yönelen de var. Farklı yöne yönelen
Farklı yönlere de yöneliyorlar.
Ee, Şu an farklı yöne gittiler.
Dağıldılar.
Batıya gidiyorlar.
Evet.
Kırmızı tarafına gidiyorlar.
Kırmızıya koşuyorlar. Kırmızıya bir, iki, üç, dört sayıyorum.
Aynen.
dört.
dört.
dört kişi.
dört kişi kırmızı. Tam şöyle yapacağız. Kırmızıya basıyoruz. Biz yukarıdan siz aşağıdan. Çok seri olabilir misiniz?
Ee, ben yaya kaldım ama olurum.
Ee, koş, koşun.
yani.
Biz indiriyoruz helikopteri ona göre ha.
Ee, Umut girin. Ben sondan geldim.
Girin, kırmızıya girmeniz lazım. Bakın hala uzaksınız. Şu an çıkıyorlarsa yem, yemiz.
Başkomiserim arka.
Arkamda mısın?
Giriyor musunuz kırmızıya?
Girdik şu an.
Biz de giriyoruz.
Girdi Umutlar.
Çatıdayız.
Ben de geliyorum.
Birinci kata çıktık.
Kırmızıda olduklarına eminiz değil mi?
Evet evet evet. İndik kırmızıya.
Olumlu.
Arkamız, arkamız, arkamız.
Çatı var, Çatı var, çatı var, çatı var. Çatıda bir. Çatıyı gelin alalım, çatıda bir.
Koş, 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 çatıya koş.
Merdivenden indi.
Bir alt katalar buraya gelecekler. Bir alt katalar buraya gelecekler. Buraya geliyorlar. Rampa dikkat, rampa dikkat, rampa dikkat. Buraya gelecekler.
Merdiven tutuyor.
Aynen buraya gelecekler. Çok hareketler. Basmanız lazım.
Nerede?
Aşağısı. Aşağısı basmanız lazım.
E, güney tarafı.
Tamam. Aşağısı basıyor.
Tamam, nereden basıyorsunuz? Aynı yerden basalım.
Doğudan basıyorum. Merdivenlerden.
Tamam, biz de batı rampasına koşuyoruz. Geldiler, geldiler.
Geliyorlar.
Çatı, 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 çatı. Çatı. Sık, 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 sık.
Bir basın, biri düştü.
Çatı. Arka bas oğlum. Bizim backup nerede amına koyayım? Backup? Ah be çocuk be. Ah be çocuk be. Nerede bizim backup'ımız amına koyayım? Çok bedava be. Ya geldik. Geldik dedikleri yerde nereden geldin? Ner nereden geldin amına koyayım? Ya basın dediğimde niye bunun arkasına yatıp tek tek sıkıyorlar ki? Koşan açılıp ya.